Maalesef kurşunlarını çalmışlar buranın. İşte görüldüğü gibi tekke mekke dinlemiyor. Herkes bunu vicdansızlıklar artık bu vicdansızlık olmuş yani. Olduğu gibi çalmışlar kurşunların yarısını. İlk defa böyle bir şey gördük. Maalesef. Olacak şey değil. Ne diyelim? Ne diyeceğiz? Diyeceğimiz bir şey yok. Allah kurtarsın herkesi.
Ya ilk önce böyle ecdadımızın güzel e, mekanlarını korumak bizim vatandaş olarak görevimiz olması gerekiyor. Bunları bu hale getirmek bizim görevimiz değil. Aksine bunları yaşatmamız gerekiyor. Işıklandırmalarımızın daha iyi olması e, ve özellikle ben insanımızın, çevremizdeki insanın, buradan gelip geçen insanımızın da buraya zarar değil, yapıcı bir şeylerde faydalı olmalarını rica ediyorum.
Olmaması gereken şey çalınmış, çalınmasaydı daha iyiydi. Yani tarihi eserlerimiz zarar görmesini istemeyiz.